Video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Remitly para gönderme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Remitly uygulamasında bir tutar girin. Teslimat yöntemini seçin. Alıcı bilgini girdikten sonra Remitly'de ödeme yapmak istediğiniz hesabı seçip para gönderebilirsiniz. Yani Remitly uygulaması içerisindeki menü seçeneğini basın. Menüde para gönderme ya da para transferini göreceksiniz. Buraya tıkladıktan sonra göndermek istediğiniz miktarı yazın. Ardından gönderecek kişi yani alıcıyı da girdikten sonra istediğiniz miktardaki parayı Remitly uygulamasından gönderebilirsiniz. Yapmanız gereken ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Remitly para gönderme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.